Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta değilim. Herhangi bir oyunda değilim. Allah Allah, ne videosu derseniz bir ekran videosu göstereceğim. Yani oyunsuz bir video olacak. Dediğim gibi kanalımızda hani programlar hakkında da biraz bilgi vereceğim demiştim. Size bugün ne bilgisi vereceğim? Bugün arkadaşlar size Maps for Minecraft Pocket Edition. Arkadaşlar burada istediğiniz map'i veya şöyle başlayayım. Hani bazı arkadaşlar der yani işte bu Sky Survival oynayanlar nasıl oynuyor? İşte Sky Pyramid oynayanlar nasıl oynuyor? Herhangi bir şey olabilir. Nasıl oynuyor bu tabletten, işte Pocket Edition'a nasıl yüklüyor? Arkadaşlar en azından ben bunu da yüklüyorum. Hemen ismini de zaten söylemiştim size. Maps for Minecraft Pocket Edition. Google Play ve Google Play harici pardon, Google Play ve daha birçok marketlerde bulabilirsiniz. Ücretsizdir arkadaşlar. Şu an indirimli gösteremeyeceğim. Çünkü internet yok. Zaten daha demin şehir merkezi videosunu çektim. İşte dediğim gibi arkadaşlar, Official Maps diyorsunuz arkadaşlar. Zaten biraz sonra göstereceğim. Official Maps dediğinizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü map çıkıyor. Bir sürü bir sürü sayfa sayfa böyle. Böyle sayfa sayfa. Burada işte mesela End Map'e tıkladığınızda arkadaşlar işte bazı yabancı arkadaşlar, işte yabancı olsun falan filan artık kimse bir map yapmış. Gördüğünüz gibi bu map'ten bir parça. End Map bilgisayarlardaki olan sürümde yani yeni sürümlerde biliyorsunuz ki End'e gidiyorsunuz. Bu End'i öldürdüğünüzde işte oyun bitiyor falan. Burası da tablete geçirmişler hani. Tabii de Ender Dragon falan yok. Map ayarlamışlar. İşte ne diyeyim ben size, bayağı mini golf var mesela işte. GTA San Andreas'ın map'i var. İşte parkurlar var mesela. Böyle parkur oynayabiliyorsunuz. Kolay parkur var. İşte böyle istediğiniz mapleri, hatta indirimini de göstereyim ben. Şöyle mesela ne indirek? Şöyle değişik bir şey indireyim ben mesela.
Diamond Hunger Games'miş. Tabii de Hunger Games oynamıyorsunuz ama hani bu olmaz ya. Prit Volt neymiş? Ha. İşte arkadaşlar, burada 3 tane şey çıkıyor. Bu YouTube hani daha çok bunun videosudur büyük ihtimal. İşte biraz burada yabancı bilgiler veriyor. Bu Map Maker'ı ben de bilmiyorum ama install dediğinizde burada to have map being download demesi lazım. Bende şu an internet yok. İşte dediğiniz gibi error, internet download falan, yani indiremiyoruz, internetiniz yok diyor. Siz de sadece bu en üstteki yazması lazım. Download diyor. Yüklendi diyor. Siz de yüklüyorsunuz. İşte dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Skyblock Survival var arkadaşlar. Yine aynı şekilde install diyerek yükleyebiliyorsunuz. İşte New Maps, yeni maps'lerden seçebiliyorsunuz. Hani abi ben bunu kategori kategori istiyorum derseniz buradan Unofficial Maps tıklıyorsunuz. Burada zaten bir sürü şeysi var. Yine ben internet olmadığı için şu an bir sürü şey var. Oradan seçe seçe, hani kategorisini seçe seçe indirebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte benim Skyblock videolarım, Skyblock, Sky Pyramid videolarım. Mesela iki seri ben bu program sayesinde indiriyorum. Bu Minecraft'ın programı arkadaşlar. Dediğim gibi Minecraft Pocket Edition. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın.